Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gülcan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle kitap videosu paylaşmıyordum. 3 aydır da yaklaşık kargom bekliyor. Açmak istemedim ama bugüne nasipmiş. Yani hayatımda yaşadığım olumsuz durumlardan dolayı kargoyu henüz açmamıştım. Canım istememişti. Şu an o kargoyu açacağım arkadaşlar. Bakalım ne aldım. Ben bile unuttum yani ne aldığımı. 3 ay geçti. Hadi birlikte açalım. 3-4 alışverişimi de yaklaşık bu kitap sepetinden yapıyorum. Hatta bir kargom daha var. Onu da açmadım. Onu da bir sonraki videoda muhtemelen açar gösteririm diye düşünüyorum. Ve kargo da çok uzun sürede geldi. Zaten ben bu kargoyu düşünecek bir halde olmadığım için de çok fazla sorun etmedim. Çünkü bayağı bir ay falan geçti. Hatta gelsin istememiştim bile yani. Ne zaman gelirse gelsin modundaydım. Evet arkadaşlar, şimdi hangi kitapları aldığımı sizlere göstereyim. Ben bir seriyi devam ettirdim. Yani tamamlamış oldum. Ben de Harry Potter serisinin 4. kitabına kadar vardı arkadaşlar. Ben diğer kalan kitaplarını da aldım ve en son kitabı da hani serinin sonunda bir kitap daha yazmış. Onu da aldım. Yani okuyayım diye. Çoğunlukla kişiler beğenmemişler ama ben de bir şans vereyim dedim. Hani elimde bulunsun, seriyi tamamlayayım istedim. İndirim vardı. Bu indirimde olduğu için de gayet uyguna geldi ve ben bunları aldım. Bu kitabın güzelliğine bakar mısın? Rengi çok güzel. Etiket fiyatı da 85 lira. Muhtemelen ben bunların hepsinin yarı fiyatını aldım. Ya da %40 ya da 50 indirimle aldım diye hatırlıyorum. Aradan 3 ay geçtiği için tam ne yaptığımı da hatırlamıyorum ama <laughs> bu şekilde indirimdeydi ama onu net hatırlıyorum. Şimdi Harry Potter'ın Zümrüdü Anka Yoldaşlığı kitabını aldım. 39. baskı. Epey de kalın bir kitap arkadaşlar. Böyle. Biliyorsunuz bu seri çok sevilen, herkesin koleksiyonlar yaptığı bir seri. Ben de böyle kitaplığıma bir koleksiyon kısmı da hazırladım. Onu da size videonun sonunda gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi bu kitap oldukça güzel. Rengi, her şeyi. Yapı Kredi Yayınları zaten çok iyi bir yayın evi. Çok güzel. Bunu beğendik. Çok güzel bir kitap. Şimdi serinin 6. kitabını göstereceğim. Bu da turuncu ve siyah tonlarında bir kitap. Bu şekilde yapmışlar yani. Ödüllü bir yazar olduğunu biliyorsunuz. Yani dünyaca ünlü, en çok para kazanan bir kitaptan yazar olduğunu da biliyorsunuzdur Rowling'in. Ve Melez Prens'i aldım ben Harry Potter kitapların. Çocukluğumda okuduğumda gerçekten çok keyif alarak kitap okuma alışkanlığı kazandıran bir kitaptı. Ama nedense hiç tamamlamıyordum. Dedim ki tamamlayayım ya dedim, indirimde nasıl olsa. O yüzden böyle Melez Prens'i aldım.
Bir sonrakisi de bu da arkadaşlar ilk kitabın renginde 7'si Ölüm Yadigarları. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları var. Bu da ilk kitabın aynısı kapağı. Neredeyse yani görüntü olarak olmayabilir. Hatta şöyle göstereyim. İlk kitap da bu şekilde zaten biliyorsunuz ki. Bunların hepsini size göstereyim sonunda. Bu da bu şekilde böyle. İsmini söylemek istemediğimiz kişiyle birlikte herhalde fotoğrafı da. Oldukça kalın kitaplar, sona kalan kitaplar. İlk basım kitapları 4 kitap mesela çok fazla kalın değil mesela. 1, 2, 3, 4 o kadar kalın değil ama sonraki kitaplar bayağı kalınmış. Ve arkadaşlar Harry Potter serisinin son kitabı olarak da şöyle Lanetli Çocuğu aldım. 8. hikaye 19 yıl sonra demiş. Bunu yıllar sonra yazmış yazar. Tamamen böyle para kaygısından mı artık neyden bilmiyorum. Tamamen onun yüzünden yazdığını düşünüyorum. Hani gerek var mıydı böyle bir kitaba? Hani serinin sonunda. Çünkü kimse bu hikayeyi beğenmemiş diye biliyorum. Hatta bu kitabı çok beğenmemişler. Hani keşke yazmasaydı demişler diye hatırlıyorum. Bunlar klasiklerden şöyle Aynanın İçinden kitabını aldım. Daha önce ben bunun Alice Harikalar Diyarında'nın devamı bir kitap. Okumuştum Alice Harikalar Diyarında. Çok sevdiğim bir kitap değildi aslında ama dedim ki devam kitabını da bir okumak isterim. Çünkü ilk hikaye böyle çok sevemedim ama sonraki hikayesinde bakayım ne anlatıyor diye merak ettim. Uygun bir fiyattaydı. Ben de bunu da tercih ettim. Şöyle diğer kitapları da göstereyim size arkadaşlar.
2 hours later.
İlk kitabım. Şöyle ikinci kitabı bulalım. Şöyle ikinci kitap. Şurada da yazarımızın bir ayrıcı vardı ekstradan. Şöyle. Üçüncü kitabımız bu şekilde. Ve dördüncü kitabımız da Ateş Kadehi bu şekildeydi. Böyle bunlara ne derler bilmiyorum ama küçük böyle bir şey aldım. Böyle asası var Harry Potter'ın. Bunu ben BİM'den almıştım. Şurada da şöyle bir baykuşu var. Hatta şöyle göstereceğim size, dursun da şurada. Şöyle çok tatlı bir şey almıştım ben BİM'den. Kabul mektup da var burada. Bunun videosunu detaylı bir şekilde aslında short videosunda atabilirim muhtemelen. Çok tatlı bir koleksiyonuma böyle bir şey aldım. Onun haricinde şöyle 2023 ajandası almıştım. Bunu da daha önce aldım ve size hiç göstermedim işte dediğim gibi. Ajandanın içeriği de bu şekilde. Şöyle ne diyor burada? Mod çizelgesi varmış. Ocak ayında şu şekilde yapılacaklar falan. Notlar alabilirsiniz. Bu şekilde de bir ajanda var arkadaşlar. Aralarda da böyle çizimler. Bu şekilde.
Harry Potter ajandası var. En çok güzel tarafı da şurası, böyle rengi çok güzel, hoş. Bu şekilde bir ajandamız var. Küçük çocuk işi ama böyle para koymak için evde böyle süs niyetine dursun diye koydum. Böyle bozuk paralarımı atıyorum bunun içerisine de. Ve şöyle de kumbaram da var aslında. Şöyle de bir kumbaramız var arkadaşlar. Bu kumbara da çok güzel koleksiyonluk bir kumbara. Bunun içerisine ben <laughs> başka şeyler koymuşum herhalde. Kaybolması diye ürün şeyler koymuşum. Şöyle bir kasası var. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Bu şekilde de bir anahtarı var. Böyle içerisine istediğiniz bir şeyleri koyabilirsiniz. Ben süs olarak kullanacağım için böyle şurada duracak ve süs olarak bunlar kalacak. Ben böyle bir Harry Potter koleksiyonu yaptım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir, yararlı bulmuşsunuzdur. Aşağıda beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.